Hepinize merhabalar arkadaşlar. Antakya İstiklal Caddesi'ndeyiz. Eski otogarın olduğu yer diyebilirim. Ee, hemen buradan Uzun Çarşı'ya doğru ilerliyoruz. Uzun Çarşı'daki son durumu sizlerle inşallah değerlendireceğiz. Bu ay sonu, e, Temmuz sonu Uzun Çarşı'nın e, ana bölümü eski Palladium alanının olduğu yerde yapılan prefabrik çarşıya taşınacaklardı. Buradaki bölümlerde şu anda herhangi bir e, taşınma olayı yok. Sadece çarşının içinde. Evet, Yavuz Bey hoş geldiniz. Şu an Meydan Camisi'ne doğru ilerliyoruz. Hemen sağ tarafında Meydan Hamamı vardı. Şu çınar ağacının olduğu yerde belediye e, işhanı vardı. Buralarda sobacılar vardı. Şu anki durumu bu. Hemen şu karşıdaki e, yapımı devam eden minareyi görüyorsunuz. Orası Meydan Camisi'nin minaresi. Meydan Camisi de şu anda tekrardan gördüğünüz gibi inşa ediliyor. Ve buradan da Uzun Çarşı'ya doğru giriyoruz. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Sağ olasınız. Merhaba. Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim vallahi. <laughs> Canlı yayındayım şu anda da. <laughs> Eyvallah, sağ olasınız. Nasılsınız, iyisiniz? Oh, payam, payam şerbetli. Eyvallah, teşekkür ederim. Bu sıcakta iyi gider. Aynen abi. Ellerinize sağlık. Buralarda şu anda taşınma olayı yok değil mi abi?
He.
Kısmen biraz girenler var karşıdan.
Evet.
Artık biz de haftaya bakalım.
Hı hı.
Duruma göre hallederiz.
Ee, ama bu bölge taşınmayacak diyorlar değil mi?
Kalacak karşı.
Ha, bu bölge kalacak.
Soldaki bölge kalacak, sağdaki bölge yıkılacak.
Bu taraf taşınıyor. Evet.
Bakalım. Biz de nasibimizin neresi varsa oraya gideceğiz.
Evet, hayırlısı bakalım. Evet, şu şerbetimi, payam şerbetimi içip gideceğim arkadaşlar. Oh vallahi şifa oldu abi. Ellerine kollarına sağlık.
Yarasın.
Şöyle çarşı içine doğru gidip bir bakayım. Görüşmek üzere abi. Teşekkür ederim. Sağ olasınız. Evet. Soğuk soğuk. Payam şerbetimizi de içtik. Selamun aleyküm. Merhabalar abi. Sağ olun. Evet. Selamun aleyküm. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Allah'a şükür vallahi ya. Nasıl gidiyor?
Vallahi bildiğiniz gibi yavaş yavaş toparlanmak uğraştık.
Ne zaman taşınıyorsunuz siz?
Birkaç güne çıkmış oluruz herhalde.
Birkaç gün. Evet. Allah hayırlısını versin.
Amin cümlemizi inşallah.
E, Palladium'un oradaki çarşıya taşınıyorsunuz değil mi?
Palladium evet. iki yüz elli sekiz numara Yüksel Camisi'nin arkası.
Evet.
Sağ olun, teşekkürler.
Hayırlısı bakalım. Oldu. Görüşürüz.
Güle güle.
Teşekkür ederim. Burası da Meydan Camisi'nin hemen giriş kapısı. Burada da esnaflar e, işlerine devam ediyorlar. Tabii ki e, son güne kadar
Yemin ediyorum sana. Aynen bunu
nasıl değerlendirebilirlerse çarşıyı o şekilde değerlendirmeye çalışıyorlar esnaflarımız. Evet, yani bu e, çekimlerimiz de tarihe bir not olarak düşecek. Ciğerimiz ahtar. Hemen bu tarafımda kuyumcularla baharatçılar çarşısı vardı. Ee, orası da henüz daha e, bitirilmiş değil. Bu çarşının
Dayım sen çay içmeye çağır.
evet, tamam abi, dönüşte uğrarım. Tamam, teşekkür ederim. <clears throat> Burada bazı esnaflar gördüğünüz gibi artık e, dükkanlarını boşaltmaya başlamışlar. Zaten ayakkabıcılar çarşısı biliyorsunuz e, daha önceden boşaltılmıştı. Şöyle e, göstereyim.
Burası e, ayakkabıcılar çarşısı. Buradan itibaren aşağısı zaten e, kapatılmış, vatandaşların geçişine yasak. Burada da dediğim gibi bazı esnaflar e, iş yerlerini boşaltmaya başlamışlar. Kolay gelsin. Merhaba. Nasılsınız?
İyiyim, siz?
Taşınıyor musunuz?
Evet, taşıma bitti zaten aşağı yukarı.
Evet. Yine Palladium'un oraya değil mi sizin de?
Evet, biz Palladium Çarşısı'nın önündeyiz. Palladium Camisi'nin oradayız.
Evet. İyi, Allah kolaylık versin. Hayırlı işler. Sağ ol. Buradan da yukarıdan bir su geliyor ama gerçekten. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin.
Bokları çekin, görsün millet.
Evet. Zaten yıkılacak. iki üç günü kalmış değil mi?
Evet. Kısa bir süre kaldı abi.
<laughs> O yüzden artık elli defa paylaşsak bile artık gelip şey yapmazlar.
İnsanlar mikrop kapacak.
Evet.
Depremden ölmedik ama boktan, boktan mikrop kapıp olacak.
Evet, doğru, haklısın. Kanalizasyon değil mi bu?
Taşınacağımız için artık bunu yapmıyorlar abi. He?
Evet, kanalizasyon suyu değil mi bu?
Yeni caminin önünden çıkıyor abi.
Evet.
Gelin evlenmediğini görmek mi lazım gelin?
Evet.
Orasından.
Allah kolaylık versin. Hayırlı işler dilerim.
Sağ ol abi, iyi çalışmalar.
Evet. Ee, buradan yukarıdan bir su geliyor. Kanalizasyon suyu diyor buradaki esnaf. Artık Hapsu yapar mı yapmaz mı? E, bilemiyorum. Burada gördüğünüz gibi bazı esnaflar e, Palladium'un oraya taşınıyor. Yavuz Bey, e, Hamide Hanım'ı bir arar mısınız? Beni devamlı arıyor da. Evet. Buralar e, gördüğünüz gibi hep komple yıkılacak. Şurada tenekeci Mustafa Usta vardı. O taşımış. Evet. Evet, kanalizasyon değil mi dediğiniz? Burada yine e, dükkanlar var taşınan. Bu bölgede Yine dükkanlar. Kolay gelsin. Merhaba. Abi yerini, yeni yeriniz nerede? Palladium'da. Yeni çarşıda mı? Evet, şu arkadaki. Evet. Allah kolaylık versin. Söküyorsunuz şimdi artık. Peki e, herhangi bir tarih verdiler mi size?
Herhangi bir tarih yok şu an.
Yok değil mi?
Herhangi bir tarihimiz yok abi.
Evet, yani kuyumculara da verilmişti ama maalesef e, kuyumcular taşınamadılar. Evet, Allah kolaylık versin. E, hayırlı işler. Evet. Buralar gördüğünüz gibi hep e, şu anda taşınıyorlar. Burada yine künefeci vardı yılların. Yani e, evet, burada şöyle göstereyim. Burada kanalizasyon taşmış. Hapsu'dan izleyenler varsa selamünaleyküm abi. Kolay gelsin. Merhabalar. Kolay gelsin. Yeni yeriniz nerede abi?
Yeni yerimiz Palladium.
He, o yine orada mı devam edeceksiniz? Evet. İyi, Allah kolaylık versin. Evet. Ben de o yüzden dedim son bir yayın yapayım. Ee, yani bir hatıra olarak kalır. Yılların e, yılların iş yerleri bunlar. Evet, inşallah. Burada bir de Beşiktaş fırını vardı bir zamanlar. Değil mi? Evet. Allah hayırlı günler versin. Merhaba, sağ olasınız.
Vallahi abi bir aydan beri sana ulaşmaya çalışıyorum. Ben ben kırk beş yirmi altını çıkardım.
Abi şu an evet.
Sana yazıyorum, cevap vermiyorsun. Numaram orada kayboldu.
Tamam abi, bakarım ben. Tamam.
Ee, kırk beş yirmi altı
Tamam. Evet, e, yukarıya doğru gidelim şöyle. Burada gördüğünüz gibi e, iş yerleri artık sahipleri tarafından boşaltılıyor. Kolay gelsin abim. Sen de mi gidiyorsun?
Evet abi.
Evet.
Gidiyoruz artık.
Bugün mü kilit vuruluyor buraya?
Yok. Pazartesi salı.
Pazartesi, salı. Evet. Şimdiden hazırlık yapıyorsunuz. Sen de mi Palladium'un oraya gidiyorsun?
Aynen öyle. Evet, oradayız. Nasip olursa inşallah.
Evet.
Hepimiz gidiyoruz abi.
İnşallah. Evet.
Oraya gidiyoruz.
Yani ama eski eseri kalmayacak burada.
Ya tabii ki yani eski e, nasıl diyeyim sana, o nostaljik havası olsun, e, otantik havası olsun maalesef ki artık olmayacak.
Ya. Bizim bu çarşımızın e, aynen.
E, bana göre yapay bir çarşı olacak.
Evet.
Yani ne kadar altından da yapsalar.
Evet. Evet. Bari eski haline benzetseler sorun değil.
Evet.
Yani o eski hali yok.
Tüm tüm dükkanlar birbirinin benzeri olacak.
Aynen. Aynısı olmayacak.
Evet.
Yani buranın bir tarihi çarşı çarşımız bu. Ben mesela burada otuz yıldır bir es- esnaflık yaptım ben burada.
Evet.
Ama bu iş yeri iki asırlı bir iş yeri.
Evet, tabii ki.
Yani bu çarşımız e, Osmanlı'ya dönemine dayanıyor.
Evet. Yani burası e, biliyorsun sen de e, baharat yolunun geçiş güzergahıydı burası. İpek yolunun.
Aynen öyle. Evet.
Yani e, Asya'dan olsun,
Evet, evet. Ama
aşağılardan e, Suriye'den, Ürdün'den, Suudi Arabistan'dan gelenlerin e, Hatay'da birleştiği, batıya doğru e, yüzlerini döndüğü noktaydı.
evet aynen öyle. Evet. Evet, evet. Aynen öyle. Evet.
Antakya'da bunun tam ortasıydı maalesef. Ya inşallah yani güzel şeyler olur diyorum ama eski otantik havasını artık yaşayamayacağız.
Yok. Yani mesela bizim burada esnafımız böyle dışarıda biberlerini, patlıcanlarını şurada e, dizdiği gibi dışarıda böyle bir e, mesela kahvaltılıklar olsun.
O ayrı. Evet.
Esnafın dışarıda dizdiği o standlar, o eski eseri kalmayacak.
Evet. Tabii ki.
Hem çarşımızın o eski havası hiç olmayacak.
Şimdi şimdi zaten evet, şimdi buradan zaten <laughs> yeni çarşıya doğru gideceğim. Bakacağım orada durumlar nasıl.
Valla işte
Ee, vatandaşlar e, ikisini şöyle bir teraziye koyup karşılaştırsınlar.
aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Aşağılar yıkıldı tamam.
Evet.
Orası yıkılmıştı. Bizim burası yani vakıfların da değil.
Evet.
Ee, şöyle söyleyeyim. Mülk.
Hı hı, evet.
İş yeri sahipleri.
Tapu, tapulu mülk.
Bak bu iş yerinin mesela bak, bu, bu, bu taraflar ulu şey, yeni camiden itibaren yukarısı hepsi sağlam.
Evet. Evet.
Restore yapın.
Aynen. Aslında o da olurdu.
Yani burası çarşının kalbi.
Evet.
Restore yapsalar tamam kalk, e, çok iyi olur yani.
Yani bir de et, etap etap dediler. Önce dediler ayakkabıcı çarşısını bitirip esnafları yerleştireceğiz.
Evet, aşağısı zaten
Yani uzun çarşı eski işlevini hiç kaybetmeyecek dediler.
Evet.
E, fakat şimdiki durumu görüyoruz. Allah hayırlısını versin diyelim.
Amin.
Oldu, kolay gelsin abim.
Eyvallah. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Selametle.
Sağ olasınız. Evet, uzun çarşının e, son günleri. Biz de e, son bir nostalji yapıp artık burada Şekerci Cemil amcamızın dükkanını da bulam göremeyeceğiz. Maalesef eski güzelliği kalmayacak. Kolay gelsin, hayırlı işler dilerim. Nasılsınız abi? Allah'a şükür, teşekkür ederim. Sağ olasınız. Çocukluğumuzun e, şekercisi. Efendim?
Bizim yer yapılıyor daha.
He.
Büyük dükkanlardan biri.
Evet.
Daha bir
Yine o Palladium'un arka bölgesi değil mi?
arka Bankalar Caddesi'nde.
Evet.
Fakat daha
Ama yine yanımızda fırın falan var.
He, fırın falan yapıyorlar mı oraya?
Yarın o gün taşınıyoruz.
Aç, orada fırın yapılacak değil mi?
Yapılıyor abi. Kasalar orada.
He.
Yerimiz otuz yedi numara.
Evet.
Yarın o gün taşınıyoruz.
Hı hı.
Artık müşterimizi oraya bekliyoruz.
Evet.
Ana caddeden girişte köşe başı otuz yedi numara.
E yine böyle bucaklar fırının yanında olacak mı abi?
Bu yaka yanında olmayacak abi.
He.
Ama kasaba yanında orada fırınlar da var.
Evet.
Şu